Merhaba arkadaşlar. Videonun altına çok fazla yorum gelmişti. Bu e, rünleri falan anlatır mısın, açıklar mısın diye. Ben de şöyle bir baktım. Ya şimdi beş tane rün seçebiliyoruz. Aynı rünü iki defa seçemiyorsun. Mesela mutlak sömürüyü iki defa alamıyorsun. Onun dışında diğerlerinin hepsi aynı. Sadece iki tane rün gelmiş. Bu rünlerde buzul takviyesi ve ilk vuruş. İlk vuruş rakibe hasar verdikçe beş altın kazanıyorsun. Ve yüzde dokuz gerçek hasar vuruyorsun. Buzul takviyesi de rakibi yavaşlatıyor uyguladığın zaman. Ee, takım savaşında rakibi dur, hareketsiz bırakırsan da bir alan oluşuyor ve bu alanla e, rakipleri yavaşlatıp ver, onların sana verdikleri hasarı azaltabiliyorsun. Diğer alt sisteme geldiğimiz zaman kızart eskisi gibi, değişen pek bir şey yok. Belden aşağı ilave hasar vuruyorsun hareketsiz bıraktıklarına. Göz yuvarı koleksiyoncusu yetenek hızı ve yetenek gücü sağlıyor. Onun dışında diğer tarafta yeni gelenler. Aslında karışık gibi duruyor. Aslında baktığımız zaman karışık değil. Hangi şampiyonu neyi alacağı belli. Yücelik bekleme süresinde azalma, değişmemiş bu. Tatlı düşkünü, bu da değişmemiş. Hashtag sıçra. Ya sıçrama yeteneği sıçra bekleme süresindeyken ekstra sıçratmanı sağlıyor. Geleceğin pazarı borçlanarak e, item almanı sağlıyor. Bu erken safhada güçlenmek için. Bir iki itemle alması gereken şampiyonlar için. Heyula'nın cesareti kalkan sağlıyor. Eksik canına göre kalkan sağlıyor. Aşırı bürüme minyon hayvanları biçtiğin zaman altın kazanıyorsun ve canın artıyor. Bu canlandır, iyileştirme ve kalkan etkilerini daha da güçlü yapıyor. Son direniş ilave hasar veriyor rakibe. Canın yüz altmış değerindeyken rakibe vurduğun hasar artıyor. Son darbe, bu da ilave hasar. Bu yüz altı yüzde yedi veriyor. Diğerleri de aynı şekilde. Çeviklik saldırı hızı sağlıyor. Sıvışma zaten şey gibi, yani sana karşı kan mutlak sömürü sağlıyor. Yani can çalmayı sağlıyor. Kalkan darbesi, kalkan aldıktan sonra rakibe daha fazla hasar vuruyorsun. Bu A D C'ler için. Yani hareketsiz rakiple daha fazla vuruyorsun. Güçlendirilmiş saldırı ilave hasar veriyor. Yine göz yuvarı koleksiyoncusu aynı. Bekleme süresinde azalma artma. Yetenek hızı genel olarak yetenek hızı ve saldırı hızına dönmüş olaylar. Bu LoL'deki sistemi getirmeye çalışmışlar. Onun dışında yeni gelen e, eşya yok aslında. Eşyalar gelmemiş. Bir iki tane çizme gelmiş. Şimdi çizmelere baktığımız zaman Aç gözlü çizmeleri, mana çizmesi geldi. Bir de hiddet çizmesi. Aç gözlü çizmeleri mutlak sömürü sağlıyor. Can çalma. Hiddet çizmesi saldırı hızı ve saldırı gücü. Merkür'ün adımları eskiden sıvışma veriyordu. Artık sıvışmayı kaldırmışlar. Büyü direnci. Çelik fiziksel hasara karşı direnç. İonya çizmeleri bekleme süresinde azalma ve can vermişler. Mana çizmesi büyücüler için yetenek gücü, mana yenilenmesi ve hareket hızı. Büyü nüfuzu veriyor. Dinamik çizmesi de zırh delme. Yani onun dışında gelen başka var mı diye bakıyorum. Yeni gelen bir şey yok. Sadece kefarette takım arkadaşına gelmezse, iyileşmezse bekleme süresi azalıyor. Yani dediğim gibi genel olarak e, suplara yönelik yapılmış bu şeyler, kefaretler falan. Yani onun dışında mid ve mid oynayanlar için pek bir şey gelmemiş. Ya da solo oynayanlar için.